Size de sormamı ister misiniz?
Ne soracağım?
Cumhuriyet sizin için ne anlam ifade ediyor?
Ne anlamını ifade ediyor? Bizi kurtarmış, bizi bugünlere getirmiş. Çoluğumuzu çocuğumuzu güzel yaşatıyoruz. Yani her şey Atatürk'e borçluyuz.
En güzel duygular içerisindeyiz. Ve biz grup olarak doktor arkadaşlarımız bugünkü günü kutlamaya geldik 29 Ekim.
Biz Gazi Tıp mezunlarıyız. 1991 Gazi Tıp mezunları olarak yaklaşık bir 70-80 kişilik grup olarak geldik. Hepimiz Türkiye'nin farklı şehirlerinden. Hepimiz böyle bakın bu böyle giyindik. Şunu da çekin isterseniz şöyle. Şöyle tişörtlerimizi giyindik. Atatürk tişörtlerimizi gördüğünüz gibi. Cumhuriyet şu anki yönetim sistemi içinde en uyumlu olan, insan hayatıyla, insan yaşantısıyla en uyumlu olan yönetim şekli. Bence Türkiye ve Türk insanı bunun kıymetini biliyor.
Yani Cumhuriyet'in değerinin hissedildiğini, daha çok hissedildiğini ben düşünüyorum.
Bildiğimizi düşünüyorum.
İzmir'den geliyoruz. Burada olmaktan çok gurur duyuyorum, çok mutluyum, çok duygu yüklüyüm. Çok mutluyuz.
Her sene bir senekinden daha coşkun. Çünkü biz millet olarak atamıza bağlıyız, cumhuriyetimize bağlıyız. Ben 53 yaşındayım. İşte 91 yılı Gazi Tıp mezunları olarak, doktor arkadaşlar olarak geldik, katıldık. İnanın her sene geliyoruz. Her sene daha kalabalık görüyoruz. Cumhuriyete tüm toplum bağlı. Hiç kimsenin bir korkusu olmasın. Bu vatandaştan, bu çocuklardan, bu gençlerden.
Minnetimizi tekrar sunmaya geldik buraya. İyi ki bizim atamız, iyi ki kurucu liderimiz, iyi ki varmış, iyi ki Cumhuriyeti bize hediye etmiş. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bayramı mutlu olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene diyoruz.
Çok mutluyuz.
Çocuklar adına çok mutluyuz. Herkese selam olsun.
Ben bu anlamlı gün için çok şeyler söylemek isterim. Yani ülkenin bu durumunda buraya gelip atamızı anmak benim için bir onurdur. Yani daha çok şeyler söylenebilir ama
Yaşım 77, İzmir'den geldim sabahleyin. Ondan sonra ayağım da topal. Hanım burada oturuyor, kalıyor, ben bu şeyde İzmir'de. Cumhuriyet bayram için geldik. Çok çok geldik.
düşünmüyorum. İlk günkü heyecanı düşünmüyorum. Son yıllarda olanlar artık insanları özellikle 68 kuşağı olarak cumhuriyetçileri kutluyorum. Sanki biz kaldık gibi geliyor bana. İnşallah gençlerimiz cumhuriyete sahip çıkarlar.
Ben sahip çıktıktan sonra onlar mecbur sahip çıkacak. Torunlarımı da aldım geldim. Ta İzmir'den.